Sekaratın habercisiydi belki de meserret hali. Amaydık, mazur gördük. Sandıklarımız sanrıların kuytusuymuş. Kabus koridorun ortasında uyandığımız an fark ettik. Bu hale zemherinden halas olmak için kaç yılı daha heba etmeli? Gecenin matem soğuğunu kaç günü tutuşturursak ısıtabilir,yüreğimize üfleyecek samyeline haber gönderebiliriz. Tanımımın tesmiyesine karşılık gelir mi bilmem ama vazıh olan yegane ve kaim olacak namütenahi bir fasıl ile baş başa kalmış olmamdır. Ne taallukatın lakırdıları ne de müstehzi bakışları zerre umurumda değil. Ben senden sonra vuku bulan hiçbir vakayı menfi menafi ölçüsüyle değerlendirmeye tabi tutmadım. Mamafi mütenasip düşecek olan her şeye rağmen olmandı. Viran bir şehirdeyim. Yıkılmış her yer,kurumuş nehirler, sert topraklar, bozulmuş yollar. Yalnız bülbüller, solan güller var. Silüetin dikili karşımda, kıraç bir yüz, kendilerini salmış kollar, adım atmaya mecali kalmayan bir beden. Faydası yok ama yine de sorayım. Nasılsın? Uzun zaman oldu değil mi? Konuşamadık, soramadım seni. Soramadın beni. Dilin sabır dilemekle meşgul ve ellerin boynunun yolunda git gellerle bitap düşmüş. Kalbine götüremiyorsun. Acıyor mu gözlerin? Bensizlik diken gibi batıyor mu gözlerine? Kızarıklık görüyorum. Nasıl ağlıyorsun? Kendinle baş başa kaldığında neyi özlüyorsun? Belirsiz bir gülümseme baharı getiriyor mu yüzüne arada sırada? Yoksa hiç özlemiyor musun? Günler geçmiyor ama yıllar oldu. Biz birbirimize o kadar yabancıyız ki artık bir gün karşılarsak merhabalaşmadan birbirimizden geçip gideceğiz. Ardımıza bakmadan. Bakarsak izleri görür müyüz acaba? Belki de yeniden tanışırız. Olabilir mi? Neticede nezaket satan insanlar içinde bu olması gereken. İnsan artık bir pazar yeri. Vitrine rikkat, saygı ve duygusal sergiler koymuşlar. Biz eksik kalmayız, öyle değil mi? Merhaba, ben Mehmet. Sizin adınız ise Hasret olurdu. Soyadınız belki Vuslat. Düşmanımız aslanlar olurdu. Neyse, geçelim bu faslı. Hayat içinde hemen hemen her türlü yaşanmışlığın olduğu kocaman bir mozaik. Ama bakıyorum bizim sahip olduğumuz mozaiğin renkli taraflarına siyah beyaz hakim. Biz kararıyoruz hayatın içinde. Bizi başkaları boyuyor, başkaları yaşıyor. Bu bize reva mıydı?
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Edebiyat yapmıyorum, felsefeden uzağım, süslü cümleler kârım değil. Ben sadece seni özlüyorum, seni biliyorum. Sen şimdi beni duyamayacak, okuyamayacak ve anlayamayacaksın. Belki de ben sevginin enayisiyim. Sevilmek güzel de sevmek zor. Gitmek kolay da ama kalmak, olduğun yere mıhlanmak zor, çok zor. İnşallah yaşarsın yaşadığım bu hissi. Çünkü benden geri kalmanı istemiyorum. Tadında bırakalım sohbeti. Cevabı gelmeyecek bir mektubun taşıdığı yük ve yaşattığı yas geceleri devirebilir. Ama ben bunu yıllardır yaşıyorum. İçimde nelerin devrildiğini var gel sen hesapla. Kendine iyi bak. Selametle.
Başına karalar bağla, ağla kaderine ağla, olma bensiz olma, bensiz aşka doyma. Başına karalar bağla, ağla kaderine ağla, olma bensiz olma, bensiz aşka doyma. Başına karalar bağla, ağla kaderine ağla, olma.